Merhaba, ben Bozüyük Otomotiv'den Fatih. Bugün size Egea'nın yeni hibrit aracı ile ilgili bilgiler vereceğim. Yanımızda duran araç Egea Cross'un Launch donanımına sahip. Bu arabada ekstra olarak Plus paket ve güvenlik paketi mevcut. Plus paketi öndeki park sensörlerinden anlayabilirsiniz. Buna ek koltuk ısıtması, bel desteği ve arka taraftaki kol dayaması da ekleniyor. Güvenlik paketini de aracın öndeki kamerasından anlayabilirsiniz. Burada güvenlik paketi de ek neler geliyor? Adaptif cruise kontrol, şerit takip asistanı, yorgunluk tanıma sistemi, trafik tabelası tanıma sistemi gibi özellikler de eklenmekte. Egea'nın hibrit aracında yeni bir bir beş benzinli motor karşımıza çıkmakta. Bu motor turbo beslemeye sahip dört silindirli. Bu motorun en büyük özelliklerinden bir tanesi artık direkt yakıt püskürtme. Yanma odasına direkt yakıtı püskürterek daha yüksek performans sağlamakta. Motorumuz yüz otuz beygir, iki yüz kırk Newton metre güç üretmektedir. Bu motor yüz kilometrede yakıt tüketimi hibritte beş litreyi gibi çok düşük bir rakamı yakalamakta. Egea hibrit aracımız yedi ileri Getrag marka otomatik şanzımana sahip. Ee, en büyük özelliklerinden yine bir tanesi de elektrikli motor şanzımanın içinde bulunmakta. elli beş Newton metre tork üreten on beş kilowattlık bir elektrik motoruna sahip. Hibrit araçta kırk sekiz voltluk, e, lityum piller bulunmakta. Arabanın alt tarafında pillerin kapasitesi de, e, sıfır nokta yetmiş yedi kilowatt saat olarak verilmiş durumda. Hibrit aracın gösterge panelindeki değişikliklere gelecek olursak da burada tabii ki, e, aracın verimlilik durumunu, fren ve hızlanmadakini görsel olarak görebiliyoruz veya şarjda mı, güçte mi olduğunu da buradan takip edebiliyoruz. Tablet bilgi ekranından da araba o anda içten yanmalı motorda mı, bataryada mı, yoksa şarj mı oluyor gibi konumlarını da canlı olarak takip edebilmekteyiz.
Egea Hibrit'in kullanım özelliklerine gelecek olursak, direkt araba çalıştırma konumunda şurada E V modunun üstünde aracın hazır pozisyona geldiğini görüyoruz. Bunu normal araba kullanır gibi buradan aracı drive moduna alıp tekrar yürümeye başlıyoruz. Şu anda şuradan da arabanın bataryadan elektrik tükettiğini görebiliyoruz. Birazdan kendisi şu anda içten yanmalı motor çalıştı ve içten yanmalı motordan hareket aldığımızı görsel olarak da görebiliyorsunuz. Burada aynı zamanda sürüş geçmişinden haftalarda ve günlerde ne kadar verimli kullandığınızı, rejenerasyonda ne kadar arabanın elektrik ürettiğini de haftalık olarak takip edebiliyorsunuz. Şuradan arabanın şarj durumunu anlık olarak takip edebiliyorsunuz. Frenden mi yoksa arabayı yavaşladığı zaman kompresyondan mı elektrik ürettiğini de yine görsel olarak size gösteriyor. Bu araç için e, sıfırdan yüze sekiz nokta altı saniye gibi bir süre belirlenmiş ki e, bu araba grubunda çok iyi bir ortalama. Bu ve bunun gibi bilgiler için sizi Bozüyük Otomotiv Showroom'larına bekleriz.